Merhabalar, Çok Yaşa Yaz sizler için başkent Ankara'da, Ankara'nın Balgat semtinde akupunktur ve fitoterapi uzmanı Doktor Ceyhun Nuri ile birlikteyiz. Akupunktur nasıl bir tedavi yöntemidir, hangi rahatsızlıklarımıza destek olur öğreniyoruz. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İşte e, siz de hoş geldiniz Ankara'mıza.
Hoş bulduk. Bugün sizi bizzat kendi ofisinizde, merkezinizde ziyaret edelim dedik. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Konumuz akupunktur. Akupunktur ile hangi tedaviler yapılıyor, hangi hastalıklara çareler bulunabiliyor?
Biz aslında e, akupunktur ve fitoterapi üzerine ağırlıklı olarak tedaviler uyguluyor olsak da aslında yöntemlerin veyahut da hastalıkların isimlerin hiçbir ehemmiyeti yoktur. Ee, burada şunu anlamak lazımdır. İnsan vücudunda biz anlayalım, anlaşalım diye işte kimisine tansiyon demişiz, kimisine şeker hastalığı demişiz, kimisine işte astım demişiz. Ama aslında vücudumuzda böyle bir isimler yoktur. Vücudumuzda ne vardır? Bir kısım şeyler sebebiyle işte diyelim ki vücuttaki dağılım, eliminasyon veyahut da emilim sistemi veyahut da metabolizmamızdaki veyahut da işte bağışıklık sistemimizdeki bir kısım problemlerin oluşması sebebiyle hastalıklar oluşuyor. Ve bunlar da biz tıpta teşhis koyduğumuzda isimler veriyoruz anlaşalım diye. Oysa biz burada e, klinik olaraktan veyahut da işte dünyanın hem batı ve doğu tıbbını birleştirdiğimizde şunu görüyoruz ki aslında insana bir yöntemle veyahut da bir e, hastalığın ismini vererekten yaklaşmak doğru değildir. Eğer biz insanı tedavi etmek istiyorsak şayet o zaman şöyle düşünmek lazım. İnsanın sadece fiziksel bedeni yoktur. Bunun arkasında bir de duyguları var. Bunun arkasında zihin ve bilinçaltı var. Bunun arkasında bir de ruhu vardır bu insanın. Ve eğer bu insanı bu yönleriyle de ele almazsak o zaman sadece bir et yığını veyahut da kemik yığınına bir ibaret şeye dönüşür. Ya bir varlığa dönüşür. O sebeple de eğer insanı tedavi etmek istiyorsak o zaman şöyle düşüneceğiz. Öncelikle vücudumuzun değerlendirilmesi yapılması lazım. Bir insan hücresi neye ihtiyacı vardır? Bir insan hücresi acaba ihtiyacı olan oksijeni, kan dolaşımı veyahut da işte demiri veyahut da işte potasyumu veyahut da işte D vitamini karşılanmadı da mı yanlış e, hareketlerde bulunuyor veyahut da yanlış e, davranışlarda bulunuyor? Bunları düşünmeden sadece biz vücudumuzun ortaya koyduğu tepkileri bastırma yoluna gider isek, yani bunlara dediğimiz gibi anti yöntemlerle tansiyonu düşürücü, şekeri düşürücü veyahut işte astımı önleyici bir ilaçla yola çıkar isek, o zaman biz aslında olayı çözmüyoruz ve sadece e, ötelemiş veyahut da işte e, ilerlemesini durdurmuş oluruz. Oysa çözmek istiyorsak şayet bu işin temeline biraz inmek lazım.
Burada da biz e, şunu diyoruz insanlara, özellikle diyelim ki birkaç hastalık ismi verirsek misal. Diyelim ki astım olsun veyahut da işte romatoid artrit dediğimiz iltihaplı eklem romatizması olsun. Veyahut da hatta migren diyelim buna. Bunların hepsinin temelinde şöyle düşünmek lazım. Aslında, aslında vücudumuzda e, bir taraftan bağışıklık sistemimizi zora sokan iltihabi sürecin başlaması var. Vücudumuza girmemesi gereken diyelim ki gıda artıklarının veyahut da katkı maddelerinin veyahut da işte stres sebebiyle oluşan oksidatif stres radikallerinin vücudumuza girmesiyle vücutta bağışıklık sistemimizin bunlara karşı tepkisi oluşur. Ve bu bağışıklık sisteminin sürekli tepkisi sebebiyle de vücut ne yapıyor? Aslında artık o kadar çok uyarılgan hale geliyor ki kendi hücrelerine karşı da tepki göstermeye başlıyor. Ve bu durumlara biz hep otoimmün durumlar deriz. Otoimmün hastalıklar. Hastalıkları aslında biz irdelediğimizde hepsinin neredeyse temelinde iltihabi süreçler yatıyor. Yani vücudumuzda olmaması gereken bir kısım maddelerin birikmesiyle bunlara karşı bağışıklık sisteminin tepkisi yatıyor. Ve eğer biz tedaviyi bu şekilde düşünmez isek şayet o zaman hep çıkmaz sokakta kalırsın. Ondan dolayı da biz hep şöyle diyoruz hastalarımıza. Senin hastalığın çözüme ulaşması için bunun aslında dört aşaması vardır. Birinci aşamada vücuduna bugüne kadar ne biriktirdiysen, ister bu gıda artıkları olsun, isterse bu işte stres sebebiyle oluşan oksidatif stres radikalleri olsun, bunları vücuttan bir önce atmak lazım. Vücudumuzun hafifletilmesi lazım. Vücudun bağışıklık sistemine destek olmak lazım. Ve en önemlisi de karaciğere destek olmak lazım. Çünkü hastalıklarımızın temelinde çoğunlukla karaciğer sistemimizin bu işe destek olamaması ve bağışıklık sistemine yardımcı olamaması yatıyor. Ondan dolayı birinci adım hangi hastalık olursa olsun, ister astım, isterse migren, isterse e, hatta daha ağır hastalıklardan bahsedelim, nörolojik hastalık, M S hastalığı olsun veyahut da çölyak hastalığı olsun. Bunların temelinde vücudumuzun yükünün e, gereğinden fazla artmasıdır. Karaciğerin bizim detoksifikasyon dediğimiz temizleme kapasitesinin aşılmasıdır. O sebeple de bu yükü azaltmak lazım. Ha, bunu azaltmak için ne yapmak lazım? Bunu azaltmak için bir kere bu çöpün içeriye sokulmasının durdurulması lazım. Yani bir kere beslenme noktasında insanların hep televizyonlarda artık bütün arkadaşlarım, bütün televizyonlarımızın, kanallarımızın dediği gibi yani artık o e, o kadar söylendi ki insanlar ona da umursamaz oldular. Yani bu e, eski tabiattan gelen şeylere dönülmesi lazım. Köyümüzden gelen şeylere dönülmesi lazım. Yani fermente ürün pastırmalarımıza, sucuklarımıza veyahut da işte el yapımı peynirlerimize vesaire hepsine dönülmesi lazım.
Doğala dönüş. Tereyağına dönülebilir mi mesela?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten e, Yani eskiden bütün belki de yasak gören şeyler bugün tekrar e, bunlar doğrudur denmeye başlanmıştır. Birinci maddemiz bu. Ama bunu tedaviyle de destek olmak istersek şayet buna en güzel destek olan temizleme noktasında, vücudumuzun arınması noktasında en başlıca hacamat uygulaması söylenebilir. Yani vücudumuzun şöyle bir e, tutumu vardır. Diyor ki beyindir, böbrektir, akciğerdir. Bundan kurtulması için vücudumuza girmemesi gereken maddeler vücuda girince diyor ki vücudumuz, biz bunları hayatı olmayan yerlere atarız. Nereye? Hmm. Bacaklara atarız. Huzursuz bacakları başlasın bunu der. Ondan sonra hocam saç diplerine atarız. Saçları dökülsün. Ondan sonra hocam sırtına atarız. Boyun bölgesine atarız. Hayatı olmayan yerlere atarız bunlara diyor. Bunlar da e, özellikle kan dolaşımıyla gider ve orada kalırlar çoğunlukla. Bu bunların da tahliyesi noktasında hacamatla özellikle cilt ve cilt altı noktasından bunlar tahliye edilebilirler.
Nasıl bir tedavi yöntemidir hacamat?
Hacamat aslında şöyle düşünebilirsiniz. Ee, yani vücudumuzun, e, karaciğerimizin üstesinden gelemediği bir kısım maddeler özellikle dolaşımla alerjen ve toksin dediğimiz maddeler bir kısım kılcal damarlara kadar gidebiliyor. Ve kılcal damarlara kadar giden bu e, alerjen ve toksinler aslında sahile vuran dalganın geriye çekilirken bıraktığı çörler, çöpler gibi bu alerjen ve toksinleri o cilt ve cilt altı bölgesinde bırakabiliyor. Ve eğer bunlar vakumlanaraktan bir kısım kupalarla veyahut da bir kısım e, böyle e, camsı maddelerle veyahut da kupalarla vakumlanırsa oradaki cilt oraya toplanma e, eğiliminde oluyor oradaki maddeler. Ve bunlar eğer bir kısım özel e, cerrahi veyahut da bisturi gibi veyahut da kesici alet veyahut da işte bir kısım aletlerle hafif bir milim veyahut da iki milim derinliğindeki kesilerle oradan o kanın çıkmasına müsaade ediliyor. Ve bu kan çıktığı takdirde e, vücudumuz aslında genel dolaşımından çok bir şey kaybetmiyor. Yani bazıları şunu e, söyleyebilirler. Yani ben işte hacamat tedavisi uyguladıktan sonra işte kansız olacağım mıyım? Kansızlığım daha da ilerleyecek mi? Hayır, öyle bir şey yok. Bu zaten atıl, kullanılmayan bir kan.
Hmm.
Ondan dolayı tedavilerin hangisi olursa olsun veyahut da hangi hastalık olursa olsun birçok hastalıkta aslında başarılı noktalar sergileniyor. Astım olsun, ondan sonra hocam migren olsun, romatoid artrit olsun, ankilozan spondilit olsun, çölyak olsun, ülseratif kolit olsun. Bunların aslında temelinin hepsine yine söylüyorum isim vermiş olabiliriz ama hepsinin temelinde bağışıklık sistemimizin vücuda girmemesi gereken maddelere karşı aşırı tepkisi yatıyor. Otoimmün hastalıklardır.
Başa çıkamaması yani.
Kesinlikle. Biz de tek yaptığımız şey vücuda destek olmak.
Ondan dolayı hep şunu söylenebilir. Aslında kimse bir şey tedavi etmiyor. Vücuda destek oluyoruz. Vücudumuzdaki sistemler tedavi ediyor vücudumuzu. Ondan dolayı baskılamak değil, vücuda destek olacağız. Birinci maddemiz vücudun temizlenmesidir. Burada hacamat devreye girebilir. Ondan sonra e, özellikle bacak bölgesindeki biriken, çünkü yer çekimi sebebiyle ve giden ve geriye toplayan toplar damarlarımızın en çok sıkıntılı yer bacaklarımızdır. Özellikle o varis gördüğümüz bölgeler, siyahlaşmış damarlar hepsi aslında dolaşımdaki problemlerimizdir. Ve bunlar da mesela diyelim ki yine birinci madde olaraktan vücuda destek olmak istiyorsak burada mesela sülük tedavisi de, hirudoterapi dediğimiz bir e, ikinci bir yöntem de devreye girebilir. Yine hem vücudun temizlenmesine yardımcı olmak ve bunun gibi aslında e, insanların yeter ki bu şekilde meseleye yaklaşsınlar. Yöntemin ehemmiyeti yoktur. Bazen bunu beslenmeyle de yapabilirsiniz. Yani vücudun arınmasına yardımcı olacak detoksifikasyon yöntemleri vardır. Yeter ki hastaya hep şunu derim. Bazen gençleri annesi babası tutup getirirler. Ben derim ki annem babam mı geldi sen mi geldin diyorum. O da diyor ki annem babam geldi ben gelmedim henüz diyor. O zaman diyorum ki bu iş olmaz. Ama sen geldiğinde diyorum yöntemin ehemmiyeti yok. Sana yardımcı oluruz. Yeter ki sen bu işi bu şekilde algılaman lazım. Önce bir vücudunu temizleyeceksin. İkinci maddede diyoruz ki eğer biz bir vücudu temizledikten sonra ortada bir inşaat yapacaksak, vücudu tamir edeceksek o zaman bu vücudumuzun inşaatımızın eksiğini tespit edilmesi lazım. Diyeceğiz e, burada da en güzel tabii ki birçok yöntem devreye girer. Tabii ki modern tıbbımızın laboratuvar sistemi vardır. Onunla hastalarımız zaten bize geldiğinde ellerinde zaten bir tomar tetkikle geliyorlar. Diyoruz ki bak bu tetkiklerde de hatta hastada der ki bak her şey hocam normaldir, işte hepsi normal aralıklar arasındadır. Oysa ki diyorum ki bir tetkikimizin dahi bize yol göstereceği bir kısım noktalar vardır. Bazı değerler vardır ki hafif oynadığını gördüğünde diyoruz ki senin vücudunda bazı hastalıklar için erken bulgu başlamıştır.
Hmm.
Diyoruz ki mesela açlık kan şekerin diyelim ki doksanı geçtiyse diyoruz ki bak dikkat et, ne kadar da normal sınırlar arasında gözüküyor olsa da sen aslında şekerle ilgili oynamaların başlamışsın gibi. Ve veyahut da işte bizim vücudumuzdaki iltihabı süreci gösteren bazı değerler vardır. Şu değeri geçtiyse aslında vücudunda dediğimiz gibi o gereksiz maddeler birikmeye başlamış. Yangı başlamış, enflamasyon başlamış vücudunda. Bu sebeple yani e, böyle meseleler at gözüyle bakmak değil de e, bildiklerimizle bilmediklerimizi birleştirmek lazım. Burada da dediğimiz gibi modern tıbbın bize e, kazandırdığı laboratuvar sisteminden istifade etmek lazım. Burada Bütün tetkiklere, özellikle de D vitaminine, özellikle de insülin direncine, özellikle de bunun gibi bir kısım hep atlanan, önemsenmeyen şeylere bakmak lazım. O zaman şunu tespit edeceğiz. Vücudumuzun eksiği de yerine konması lazım. İkinci maddemiz vücudun eksiğini yerine koyacağız. Yani yoksa bu vücut çalışmayacaktır. Ne kadar arındırırsan arındır. Bugün bazen önemsenmeyen tetkikler çok önemsiyoruz. Özellikle vücudumuzda alerjiyi gösteren değerleri çok önemsiyoruz. Vücudumuzda hücre çekirdeğine karşı bir saldırı var mı? Yani D N A'ya karşı bizi, bizim o genetik altyapımızda bir kırıklar oluşturacak veyahut da okuma hataları oluşturacak problemlere karşı bir tepki var mı? Onun değerlerini çok önemsiyoruz ve bu da çok önemlidir. Çünkü biraz sonra dördüncüsü, hani dedik ya, dört maddeden oluşuyor tedavimiz bizim özellikle. Ve üçüncü maddemize gelirsek biz genellikle diyelim ki çok basitinden astım, bu akciğeri düzeltmek istiyoruz. Veyahut da işte migren, başı düzeltmek istiyoruz. Oysa ki daha önceki konularda da bahsetmiştim, migren dahi altında iltihabın yattığı bir süreçtir. O zaman bu iltihabın nereden girdiğine bakmak lazım. Bugün eğer hep beraber oturursak dersek ki iltihap en çok nereden girer? Hep beraber deriz ki bağırsaktan girer, ağzımızdan girer, yediğimiz yanlış gıdalardan girer. Bugün toplum olarak kime sorarsa sorun, akşam oldu mu karnım davul gibi olur, şişer, çok gazım olur, çok bilmem işte hazımsızlığım olur, elma yesem hazmedemem gibi. Bu neyin göstergesi? Aslında bağırsaklarımızda bizim bir canlı bir yaşam vardır. Orada bizim dostumuz olan bir kısım faydalı mikroplarımız var ve bunları biz el birliğiyle yok etmişiz. Ondan dolayı da oradaki bir kere canlı yaşamın tekrar tesis edilmesi lazım. Hani toplumumuzun dilinde probiyotik, pelesenk olan bir cümleyle bunu aslında herkes biliyor ama hiç kimse de önemsemiyor. Oysa ki nenelerimiz demiş ki evladım yoğurt yiyeceksin demiş. Kefir yiyeceksin demiş. Bugün ise bunu yiyen yok. Tamam mı? Yani daha doğrusu doğal yoğurdu bulan yok yani.
Evet.
Ondan dolayı biz hastalarımıza diyoruz ki birinci madde, eğer bu iltihabi sürecin durdurulmasını istiyorsak, ki dedik ya temelinde iltihap yatıyor, o zaman bağırsağı tamir edeceğiz. Bunun için de e, özellikle de dediğimiz gibi gıdadan başlamak lazım. Gıdadan başlamamız lazım. Ondan dolayı da e, insanların mizacına ters beslenmesini hayattan kaldırmamız lazım. İnsanlar çoğu bundan habersizler. Oysa ki hatta bazılarına derim ki bak tavuk tüketimi nasıl derim veyahut işte e, yoğurt tüketimi nasıl, peynir tüketimi nasıl. Bu maddelerden dahi insanın mizacına ters olan maddeler vardır yani.
Mesela benim tavuk tüketimim çok fazla hocam.
Yani işte onlar işte bir,
Peki mizacıma ters mi değil mi nasıl bileceğiz?
onlar hep biraz şey yapmak lazım, sizi sorgulamak lazım yani.
Peki.
Tamam inşallah uzun bir zamanda.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra burada bir kere beslenmesini düzeltmek lazım. İkinci madde, bu iltihap hadi diyelim içeriye girmiş. Bunu ikinci merkez olarak da karşılayacak merkezimiz karaciğerimizdir. Ve ondan dolayı da bu ikinci adım olaraktan karaciğerin temizlenmesi lazım. Karaciğerin temizlenmesi e, gerçekten basit ama gerçekten de e, değerli bir e, olaydır. Biz ne kadar da biz bir kısım şeylere bağlantı kuramazsak da eski bildiğimiz bilgilerle, ama bütün dünyaya açıldıktan sonra Doğu tıbbını, Batı tıbbını, Kuzey tıbbını, e, tabiri caizse Güney tıbbını her tarafını birleştirince görüyorsun ki aslında dünyada e, çok güzel, çok değerli bilgiler vardır. Ondan dolayı veyahut da çok öteye gitmemek lazım. Osmanlı'ya gittiğimizde veya daha ötesine gittiğimizde, işte İslam tıbbına gittiğimizde, yani bizim değerli bilgilerimiz aslında dışarıya gitmiş, sonra tekrar bize gelmiş yani. Ondan dolayı karaciğerin temizlenmesine yardımcı olacak bir kısım programlar uygulanması lazım. Üçüncü madde olaraktan özellikle bizim hani e, vücudumuzda bir dolaşımımız vardır. Ve bu dolaşım damarlarımızın e, sağlayan damar sistemimiz vardır. Ve bunların e, belli bir esnekliği vardır. Hani yaşla birlikte deniyor ki işte damarların sertleşmiş, damarların elastikiyetini kaybetmiş. Oysa ki bunu yaşlandıran da sertleştiren de bizim yaşımız değildir, yaşantımızdır. Tamam mı? O kesinlikle nice yüz yaşında hiç bir dişi bile dökülmeyen insanlar vardır, değil mi?
Aslında önüne geçebiliriz yaşantımızla.
Ondan dolayı o zaman insanı şöyle düşünmek lazım. Aslında şahsi hataları yüzünden bunların çoğu oluyor. O zaman üçüncü madde, biz hangi organa destek olacaksak onu destekleyen organlara da destek olmamız lazım. Misal migreni tedavi edeceksek, ki migrende biliyoruz ki damarların daralmasıyla bir kısım şikayetler başlar, damarların genişlemesiyle bir kısım şikayetler başlar. O zaman şunu düşünmemiz lazım. Damarı genişletip daraltmayı düşünmeyeceğiz. Niye damar genişliyor veyahut da daralıyor onu düşüneceğiz yani. Neden vücut bunu yapmaya ihtiyacı hissediyor?
Önce sebebi bulalım.
Kesinlikle. Oysa ki çok basittir. Vücudumuzda histamin denen bir madde var. O iltihabi süreç yüzünden ortaya çıkar ve bu da dolaylı olaraktan bu damarlarımıza etki eder. O zaman üçüncü madde olaraktan bir taraftan bağırsağımızı tamir ederken, bir taraftan karaciğerimizi düzeltirken, bir taraftan dolaşım sistemimizi düzeltirken gibi bu şekilde sistemler gözden geçirilecek. Bağışıklık sistemimizi düzeltirken ve bu üç maddeyi yaptık ama daha ötesinde var bu işin. Daha ötesini yapmazsak şayet o zaman bu iş tekrar geriye dönecektir. Nedir daha ötesi? Aslında bizim bir hücremizin şeyi vardır, beyni vardır. Bu beyni de işte çekirdeğimizdir. Bu, bu çekirdeğin içerisindeki D N A'mızdır. Şimdi diyeceğiz ki ya D N A'ya girdikten sonra bu iş düzelir mi?
Oysa ki yani biz biliyoruz ki insan oğlu bir, bir anadan bir babadan oluşmuştur değil mi? Bunun başkası yoktu yani dünyada. O zaman ne oldu da milyonlarca yıl içerisinde İngiliz'i oluştu, Fransızı oluştu, Çinlisi oluştu, Afrikalısı oluştu. Demek ki genetiğimize yediklerimiz, içtiklerimiz, iklimlerimiz veyahut da havamız hepsi etki ediyor. O zaman madem ki bunlar etki ediyorlarsa o zaman D N A'mızı bozan bir kısım gıdalar olabileceği gibi veya bitkiler olabileceği gibi D N A'mızı tamir edecek de bir kısım bitkiler ve tohumlar veya şeyler vardır. O zaman eğer biz bunlara ayrıca şayet bu bitkilerle destek olur isek şayet o zaman vücut geriye dönmemek üzere bu hastalığı bitirir. Tansiyonu bitirir, şekeri bitirir, astımı bitirir. Bunlar çölyağı bitirir. Ve bunlara hepsine eğer bu dörtlü yapı içerisinde yaklaşırsak şayet o zaman vücut çözmeyeceği hastalık yoktur. Yine bazen hastalar gelirler. Derler ki hocam benim çok ender, nadir bir hastalığım vardır. Tamam, dinliyoruz saygıyla ama en sonunda anlatıyoruz ki bak aslında ender ama e, ismi ender olabilirdi ama temelde şunlar yatıyor aslında hastalığın. O zaman bu yolu izler isek şayet tabii ki ben şifa vermeyeceğim sana. Tabii ki ben seni iyileştirmeyeceğim. Ben senin vücuduna destek olacağım. Vücudunda kendi kendini tamir edecektir.
Siz bağışıklık sistemine destek veriyorsunuz, o kendisi çözüyor.
Kesinlikle vücudunun iltihabını temizleyeceksin, karaciğerini temizleyeceksin. Bu şekilde çözülmeyecek aslında hastalık yoktur. Bazen şurada sorunlar yaşanıyor. Ben söylerim, hasta kabul etmez. Veyahut da ben söylerim, hasta kabul eder, evdekileri kabul etmez. Veyahut da adamın şey, teknik şartları uygun değildir, söylenenleri yapmaz. O zaman işbirliği sağlanamadığı takdirde hasta da iyileşmez. Veyahut da zamanı vakti gelmemiştir. Şöyle diyoruz hep hastalarımıza. on yıldır eğer bu hastalığa muzdaripsen şayet bunu bir günde bekleme çözülmesini. Çünkü hücrenin şöyle düşünmek lazım. on yıldır sen bu vücuda çöp, enflamasyon, iltihabı süreci dolduruyorsun. on yıldır bu sistemler bozuluyor. on yıldır hücre çekirdeği tahrip oluyor. Hücre D N A'sında kırıklar oluşuyor, okuma hataları oluşuyor. O zaman bir onu tamir etmek istiyorsak en az bir on ayda üstünde durmak lazım. En az yirmi yıllık geçmiş varsa yirmi ayda üstünde durmak lazım. Ondan dolayı hastalarımıza şunu diyoruz. Aslında sen yıllar içerisinde üst üste, üst üste, üst üste biriktirdiğin halkaların, o hata halkalarını çözmek lazım.
Biz her yıla bir ay içerisinde çözüm üretiyoruz gibi.
Evet. Burada çok basit bazı şeylere de dikkatinizi çekeyim. Yani çok basit bir migren hastasında bazen migren diye yola çıkarırız ama emin olun temelinde boyundaki bir problem ortaya çıkabilir. Bir fıtık çıkabilir.
Hı hı.
Veyahut da işte oradaki bir dislokasyon dediğimiz veyahut da kaymalar dediğimiz bir kısım şeyler ortaya çıkabilir. Ondan dolayı bunlar bazen e, mekaniksel bir kısım tedavilerle de ortadan kaldırılması gerekebilir. Ne gibi? İşte manuel terapi gibi vesaire. Ondan dolayı e, Yöntemler burada devreye girerler. Yöntemleri şöyle tabir etmek lazımdır. İnsanın dedik ya, bir fiziki bedeni var, bir enerji bedeni var. Bu enerji bedeniyle fiziki bedenin birbiriyle etkileşimi sebebiyle oluşan bir elektriksel bedeni var. Bu elektriksel beden aslında bizim E K G'de falan da çektiğimiz bedendir. O zaman bütün bu bedenlere hitap etmek lazım. Yani kim size kalkıp dese ki sadece ben hacamatla sizi tedavi edeceğim dese olmaz. Tamam mı? Veyahut da sizi sadece işte diyelim ki sülükle tedavi edeceğim desem olmaz. Ne yapmak lazım? İşte temizleme kısmına ayıracağın yöntemler olacaktır. Sistemleri rejenere etme dediğimiz tamir etmeye ayıracağın yöntemler olacaktır. Bir de o hücrenin çekirdeğini tamir etmeye ayıracağın yöntemler olması lazımdır. Özellikle hacamat gibi, sülük gibi, ozon gibi bir kısım uygulamaları genellikle arınma kısmına koymakta fayda var. Yani temizleme kısmına koymakta fayda vardır. Ondan sonra özellikle e, tamir noktasındaki e, bölümde, özellikle sistemlerin tamiri noktasında vücudumuzun e, rejenerasyonunda akupunktur çok önemli bir yer e, arz ediyor. Ve fitoterapi aslında fitoterapi hem arınma hem tamir hem de bit, e, çekirdeğin tamirinde çok değerli yer kaplıyor. Ondan dolayı bu yöntemleri kombine etmekte fayda vardır. E, hastalarımızın evdeki programları çok önemli ve hastalar deriz ki sizin e, buradaki tedaviniz bitse dahi en az bir on ay, bir yıl e, bu sisteme devam etmeniz lazım. Daha doğrusu hayatınız boyunca bazı şeyleri gözden geçirmeniz lazım. Bu, efendim.
Peki hocam, izleyicilerimize son mesajınız nedir? Maalesef bugün süremizin sonuna geldik.
Evet, kesinlikle.
İnşallah bir sonraki bölümlerde daha detaylı dinlemek istiyoruz sizi. Ama bir mesajınızı almak istiyoruz izleyicilerimize.
Kesinlikle. Mesajımız şudur, e, yine söylüyorum aslında e, hastalıklarımız, e, biz isim vermişiz bunlara. Temelinde aslında sistemlerimizdeki bozukluk yatıyor. Yani anti tedavi değil de, yani sistemlerin baskılanması değil, desteklenmesi şeklinde bir e, yöntemlerle inşallah vücudumuz çözülecektir.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun inşallah.
Akupunktur ve fitoterapi uzmanı Doktor Ceyhun Nuri bizlerle birlikteydi. Bizden ayrılmayın.